Bir dakikada beş yüz falan. Red alacağız değil mi? Ya çok yavaş kalıyor Smite alınca da çar. Değil mi chat? Yani adamları yakmak için falan alıyoruz ama sanki yavaş kalıyor gibi hissediyorum ya.
Tohumlarım kök salana dek bekle.
Böyle yavaş kalıyor gibi. Hmm. Ben şuraya ward bıraksam, Blue'da beklesem. Buraya şöyle yani çok hızlı dönüyor zaten. Adam girerse diye temkinli olalım abi.
Orman çok sürprize gebe.
kırkta falan atayım. Ne olur olmaz ama şimdi işe almayalım. Buraya gidelim abi. Burada bekleyeceğim. Şekleri çıkartmak gerekiyor chat hızlı dönmek için. Çıkarttık mı? Neyse aslında yok, sıkıntı yok.
Umut vadeden bir bahçe.
Ah. Ne yapacağız maç? Hmm, aslında topu camplesek kesemez miyiz Garen'ı? Keseriz gibi lan Garen'ı. Ne diyorsunuz chat? Bu ne abi? Phase Rush, Phase Rush, Phase Rush. Bu rünü oyundan kaldırmalar lazım bence. Bu rün çok O P arkadaşlar. Harbi çok O P. Yani bu rünü alabildiğimiz bütün şampiyonlar inanılmaz O P bence. Lilia maçı mı? Lilia maçını taşıdık harbi ya. Harbiden taşıdık lan oğlum.
Görünüş bazen aldatıcı olabilir.
Çık hadi lan Blue. Şeyin süresi bitti ya.
Der.
Üzülecek açtı yine. Güzel. Aç abi şekli.
Sürgünler.
Böyle de açsa iyiydi yani.
Kurbanların kendini zeki sanıyor. Az kaldı.
Böyle de açsa iyiydi sanki chatçiğim.
Filizlen.
Kes babuş. Sarı olmaması lazım. Öldü bu.
Adımlarını dikkatli at.
Öldü. Şey kötü yer attık neyse. Şey de iyi oluyor ya. Bu Red Side Start daha az oluyor bence chat. Ben hoş geldin. Red Side Start daha iyi ya. Red Side başla geç yani hani.
Hadi biraz yaklaş.
Güzel abi güzel. Bot lane fena baskı yiyor. Normal ya. Bot lane baskı yiyecek arkadaşlar. Bunları bir birer kere vuralım. Üzere. Buraya çok çiçek çıkartalım abi.
Onların nefesini kes. Hazır ol.
Tamam güzel. üç tane açtım.
Gel.
Çek işini çözdük arkadaşlar. Çek işini çözdük. Nereye attı çiçeği, buraya mı attı?
Yabani ot.
Kaç oldu? iki elli. Biraz yavaş döndük ya.
Ayak basılmamış yollarda yürü.
Ama smite atmamışım. Dur bakayım. Smite atmamışız. O smite atmamışız.
Filizlen.
üç. Tamam, üçte döndük abi. üçte bitirdik. Geldim kanka, buna çalış. üçte bitirdik abi. Çok iyi değil mi? Ha.
Daha görecek çok şey var.
Bakayım şuna. Yemedi mi? İğrenç çar ya bu gene. Biraz vurayım da şu eşeğe. Laning'i biraz boklansın. Biraz bokladık laning'ini. Gank atamıyoruz. Phase rush'a vuruyor kaçıyor. Aslında Ignite'de oynuyor.
Zararsız bir çiçek işte.
Dive'lasak çok iyi olur. Dive'lanmaz mı o ya? Ne diyorsunuz? Yarın burada değil mi?
Sürgün ver.
Geldim ya, bunu keseriz belki. Slow oynarsak keseriz bence. Bir Ignite var.
Sarmaşık. Ne karmaşık bir dünya.
Oy çok clean. Burayı da al. Almayacağım. Alırsın alırsın alırsın. Ignite var kanka, gel gel. Gel lan. Lan oğlum adam Ignite var. T P harcana gerek kalmaz lan. Ne mal adamlar oynuyoruz oyunu ya. Böyle bıraktığında izliyor musun chat kullanıcısı? Sağ ol kankam. Canlı yerim. Destekler için teşekkür ettim. Kral adamsın. Çok kral adamsın valla. Lan pot ne alıyorsa kafayı yemişiz ha.
Tohumlarım kök salana dek bekle.
Bence orada wave'i itecektik. Niye derseniz e, kaybetti bak wave'i. Görüyor musunuz? Gerçi tam kaybetti mi? Bir tane kaybetti lan adam. Niye öyle oldu? Milyonlar dengesi. Niye ona ayar yok vallahi bak, hiç ayar yok. Hiç ayar yok. Wave bitti ona. İyi bakalım.
Orman çok sürprize gebe.
Biz yanlış yapmışız. Allah Allah. Chat normalde wave'in eşit gitmesi gerekiyordu. Garip bir şekilde. Çok enteresan bir olay. Can hoş geldin kanka. İnanılmaz enteresan bir olay yaşandı orada. Cevap var. Bir şeyler almak istiyorum da Darius nerede acaba? Darius hiç gözükmemiş.
Biraz bekle.
Scuttle duruyor mu? Scuttle almış. Darius power farm atıyor da.
Toprağın altında gizlenen mi?
Demek ki okey. Atmaya devam etsin. Şu çiçekleri almak, şey almak istiyorum abi. Yerine bir daha deneyebiliriz bence ya. Yarın çok free kill. Darius'u gördük abi. Kılıyor Darius. Okey. Golem de alalım.
Umut vaat eden bir bahçe.
Ölmezsin değil mi lan? Kral göre göre ölürsen fena kötü olur. Ha bu ne?
Canlan.
Ne abi? Tamam vurdu ve gitti. Bak görüyor musun? Nasıl çar ama? Süper değil mi? <laughs> Vurdu gitti. Proxy yapacak da engelledik. Güzel ama ne biçim vurdu var ya.
Hasat vakti yaklaşıyor.
Direkt yarı can aldı. Nasıl çar? Balans. Burada mı? Bunu alalım abi. Burada değilmiş adam.
Hazır ol.
Okey. on saniye diyor.
Görünüş bazen aldatıcı olabilir.
Ben altı olacağım. Darius botta mı? Darius'un ormanda var bence burada ama.
Der. Biraz bekle.
Güzel.
Sürgün ver.
Çiçeklere tek atıyor bunlar. O yüzden dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar.
Belirli bir çiçek için. Canlan.
Bunu da aldık. Güzel. Ejder'de mi adam? Ne oluyor orada?
Sarmaşıklarından kimse kaçamaz.
Lan. Lan. Hepsini kestik. Darius nerede?
Filizlen.
Darius nerede abi? Ejder'de.
Az kaldı.
Bunu da alalım.
Adımlarını dikkatli al.
Değil mi de şöyle geliyorum gelmiyor mu? Aa bok yedik. Hay haylak gibi Allah bana vermesin. Neyse okey ya. Okey bence. Adam yani bot lane'deki Soraka'nın burada işini onu anlamadım ben. Ruh hastası ya. Burayı oynamam gerekiyor. Çalamadık bir şey. Buraya ne alemde abi? Adam buraya bakıyor ama buraya bakan yok. Ben işte LoL'ü o yüzden sevmiyorum abi West'te.
Ayak basılmamış yollardayım.
West'tekiler jungle'a hiç yardımcı olmuyor chat. Hiç yardımcı olmuyor. Ses ayarlayayım kanka dur. Özür diliyorum. Bir ayar bozulmuş galiba. Hmm, kayıt. Ha, dün söktük. Aynen. Tamam. Özür dilerekten hallettim. Benim ormandaysa Darius üzer. Değilmiş. Vallahi ormanda olsa çok fena tilt olurdum.
Biraz bekle.
Kafamda çünkü üç kişi var yani.
Burasını çiçek sanıyorum.
Blue'ya adım attım, üç kişi çıktı kafama. Oraya gelmeseler oyun biter Darius'un. Şunu da alırdım. Ultim de vardı, keserdik üstüne bir de. Neyse Soraka öldü. Bizim ormana giremez.
Onların nefesini kes.
Kessin bu. Bota aldım dümdüz biraz daha mobilite için.
Canlan.
Bota falan ignorladım ya. Full orman döneceğiz. Orman gank, orman gank. Sesi arttırdım ya. Şey biraz yüzde ellide kalmış. Dün söktük ya klavye mouse takacağız diye.
Daha görecek çok şey.
Yine proxy yapıyor. Ruh hastası gibi.
Der.
Keseyim şunu.
Hazır ol.
Tuttum ama.
Zararsız bir çiçek işte.
Neyse. Flash'ını aldık. Ultim var, yürüyeceğim onu. Ultim var, onu keseceğim. Bilendim onu. Bunu keseceğiz chat. Sinir de iyi ya midde. Bu Rodolph bu ne diyorsunuz abi? Her şey Rodolph kasılmaya başlandı oyunda. Fena bir Rodolph oyunu var oyunda yani. Rodolph, Rodolph almayanı dövüyorlar gibi oldu oyuna. Ne diyorsunuz bu işe?
Toprağın altında gizlenen
Ha? Bu Rodolph oynuyoruz oyunu.
Az kaldı.
Dive'a geliyorum kanka. Geliyorum dive'a, geliyorum dive'a. Mouse'um niye başladın?
Ne karmaşık bir dünya.
Kanka öldün sen ya. Hadi görüşürüz. Darius da botu dive'ladı. Okey. Yani bize yaradı mı bilmiyorum. Camille'in fed olması bence kötü değil. Bunu alacağız base.
Hasat vakti yaklaşıyor.
Ya mouse ne oldu ya? Mouse bir yavaşladı gibi. Gidelim abi. Oğlum mouse'a bir şey oldu gibi. Neyse bir şey olmamış. Ee, maske alacağız dümdüz. Burası maske. Buna koşacağız. Bunu da alırsak çok iyi olacak bence.
Sokaklarımızı salan
Hmm. Bence bence. Kral hoş geldin. Aleykümselam. Bozka buff gelmesin, güçlü kanka.
Orman pek çok
Aa, Notuska'ya gelmiş. Reis ne yapıyorsun? Görüşemiyoruz. Ama alışamadım küçük klavyeye ya. Küçük klavye çok güzel. Alışamadım ya ona. Geri büyü taktım yani. Küçük deneyeyim dedim. Yıllarca büyük klavyede oynuyor oynaya küçük geldi yani. Neyse artık. <laughs> Alış alışamadık yani.
aç. Ölüm çiçek açıyor.
Öldük abi. Böyle bir ultim yok. Ölsün mü? Vur şuna. Aha boku yedik.
Karmaşıklarından kimse kaçamaz.
Darius. Vur şuna. Ölsün artık o. İyi vurdum buna. Yok mu bir şeyler şuna? Ha, çekti. Şunları ölüyoruz ha. Böcekler öldük. Bu ne abi, nasıl bir oyun dönüyor? Allah aşkına.
Umut vaat eden bir bahçe.
Geldim buna. Lan oğlum bu ne? Salın beni. Manyaklar. Resetlenmemişler, bir daha geliyorlar bana. Manyak ruh hastası böcekler ya. Hmm. Okey win burası. Ultim az erken gelseydi iyiydi ya chat. O böcekler niye salmıyor? Sürük gibiler. Ha? Oğlum manyak lan bunlar. Dokunmadım, resetlendi, geri gelmişler. Ama burada hala Darius onu istiyor. Koşalım abi. Kesin abi şunu.
Görünüş bazen aldatıcı olabilir.
Kes baba onu. Onu bir keselim, harcayalım oradan ya. Nereye gitti o? B'ye mi gitti? Vur oğlum kafasında, yarı canı kaldı Darius'un. Maç win ya. Maç fena win.
Biraz bekle. Adımlarını dikkatli al.
Ya oğlum. Ya oğlum şu ejder almamız lazım.
Hazır ol. Gel. Kurbanları kendini zeki sanıyor.
Vurun abi, alalım burayı.
Canlan. Sürgünler.
Tamam görüşürüz kanka. Aldık uzuyoruz. Bot mu düştü? Bot düşmüş. Botu vermez iş. Onu da keseriz, ultim var.
Hadi biraz yaklaş.
Bunu var ulti flashlamak istiyorum ama. Aha bu ne? Vur şuna. Öldü. Güzel öldü hem de. Güzel, onu kesemeyiz değil mi? Zorlama, canım yok. Bu ne? Sonra var.
Ayak basılmamış yollarda.
Sivir var. Şerefsiz sivir ya. Vursana şuna. Bunu keserdik ya. Vursanıza şuna. Neyse sal sal. Çok geç geldiniz. Neyse katıl vermiş olduk. Görmedim Sivir'i, görsem başlamazdım bunu.
Daha görecek çok şey.
Neyse orman dönmeye devam chat. Seri seri orman dönmeye devam ki. Zyra iyi ya bence. Darius da şu an çok geride yani. Biz fena feriz. Ejder almam lazım benim.
Onların
Ben Ejder'e yürümek istemiyorum sanki. Öyle hissettim ben. Yürüsek iyi mi kötü mü olur emin değilim. Yürüsek güzel olabilir aslında Ejder'e. Ultimiz yok ama. Değil mi?
bekle.
Hmm. Base mi atsak ya? Bence Ejder'i coverlasınlar. Şu Liandry'i alacağım. Buraya dönüp Liandry alayım.
Çiçek işte.
Ah, Çingir olan. Ne yapıyorsunuz ya? Oğlum dün var ya nasıl buzlar aldım. Full köpek gibi taşıyıp buzlar aldım.
Filizlen.
Acayip adamlar denk geliyor ya. Ejder'i wardlasak adamlar yapamaz. Biraz wardlamak lazım.
Toprağın altında gizlenen mi?
Şöyle alalım abi. Ne oldu? Darius kesmiş mi orayı? Hmm.
Hasat vakti yaklaşıyor.
Aski alamadık. Ben yürüyorum buraya doğru. Peşim var.
Mutlu.
Oynayalım buraya. Bunu oynayalım. Hadi görüşürüz. Sen de öl. Sanki burayı çok sert taşıdık. Sanki burayı çok sert taşıdık arkadaşlar. Niye öyle oldu? Fena kere koyduk ya. Hiç beklemiyorlar böyle bir şey.
Ölüm açıyor.
Diyebiliriz. Çok pis carry koyduk. Çok pis. Sarmet hoş geldin kanka. Abone mi oldun lan? Göster şey yazıyor bende biliyor musunuz? Chatroom event subscribed yazıyor abi. Keşke abone olanları görebilsem. Öyle bir sıkıntı var. Belt almak lazım ama çok güçlüyüz.
Tohumlarım salana dek bekle.
Ekran da gözükmüyor. Nasıl bak zaman? Kankam hoş geldin canlı yerim. Çok teşekkür ettim. Çok sağ olasın. Kral adamsın valla. İyi de farm attık. Çık level diff, iki level diff de koyduk. Kamile yatırım iş yaptı. Adam geziyor. Boş oynamıyor. Size mi öyle yazıyor? Ha, o zaman herkese özgü şeymiş. Okey.
Orman pek çok
Hmm. Garip bir bug demek ki. Şuraya alalım şöyle hızlıca. Devam abi orman dönmeye. Adam ormana girmeyelim. Şimdi bir kere girdik öldük. Gerek yok. Bir kere böceği öldük. Bir kere öldük maç değil mi? Aynen. Böceği öldüğümüz için sayılmaz o. O sayılanmaz arkadaşlar. Böceği öldük.
Sarmaşıklarından kimse kaçamaz.
Onu saymıyoruz. O maalesef sayılmıyor. Süper çara abi. Durmadan orman dön abi. Çok rahat orman dönüyor var ya. Eforsuz yani. Sıfır efor. Geliyorum oraya doğru ama öldü galiba. Oo, bura komple öldü. Bu ne abi, adamlar beş bit oynuyor.
Umut vaat eden bir bahçe.
Ha. Taş bakayım vurayım ensene. Ya bu ne abi? Buralarda geziyorlar. Evet bak buralarda adam olabilir. Ne bu? Geliyorum ama. Kaçtı mı?
Görünüş bazen aldatıcı olabilir.
Ne alır mıyız ya, ne diyorsunuz? Yer mi? Otu kesti onlar beş kişi mi de koşup.
Canlan.
Dari bizim kuşa baktı bir de. Bilmiyor kuşta şey yok.
Filizlen.
Geldim kanka.
Adımlarını dikkatli at.
Vurma boş aldık bunda. Onu saldım sana. İstedi saldım, istiyorsa salacağız abi, adam güzel oynuyor.
Yaklaş.
Ama bir base attık, belt aldık. Önemli belt. Bayağı can verecek. Bir daha mı abone oldu? Bir daha yaz aynı şey. Utandım ben sekiz izliyoruz abone değilim diyor. <laughs> Canlı yerim. Can, kanka sıkıntı yok ya. Olamıyorsan niye zorla şey yapacağız ki?
Kurban
İçinden gelen şey olan şeyden olursun yani hani. Gelmiyorsa boş ver. Olmuş mu bir de? Olmuş vallahi. Eyvallah kanka, teşekkür ettim. Adamsınız lan. Vallahi mutlu oldum. Bu arada yarın bir yarın evet şimdi boş bir günde şu vize işini halletmem lazım chat ya. Çok uzun şeyler istiyor. Vakit bulamadım. Onu bir halledeyim de bir şu Kore'ye başvuralım.
Ayaklarını yollar.
Erkenden çıkar diye düşünüyorum çünkü yayın yapıyoruz ya. O Talya. Öyle çok şekilde gelme kanka buralara.
Hazır ol.
Şu an güzel yanı bu ya. Rahat rahat yürüyebiliyorsunuz her yere.
Daha görecek çok şey.
O mid gidiyor. Mid'i verdik. Smolder A F K mı? Smolder'ın base'i o kadar kötü ki adamlar mid'e aldı arkadaşlar. Askerde gün nöbet tutmaların için diyor. <laughs> Oğlum bedelli yaptık lan, bir şey de yapmadık ki. Nöbeti de gittim bu şey silah silah odasında tuttum yani. Pek de bir şeyimiz yok. Gerçi beni sakatladılar, mecbur full nöbet tuttum ben askeriyede. Menisküs olduk şeyde yani bel fıtığı mahvoldu, artı diz kapağım çok kötü oldu.
Bekle.
Üç kere dört kere gittim hastaneye. Bir kere acile gittim çok. Sol kolumla sağ kolum uyuştu böyle. Kalp krizi geçiriyorum zannettiler, acile götürdüler.
Zararsız bir çiçek.
Tüp yedim, düzeldim. Kaslarım kilitlenmiş soğukta chat. Artık sürekli soğuk yiye yiye öyle bir kilitlenmiş ki sinirim sıkışmış.
Kolumu hissetmiyordum ya, sağ sol kolum değil mi? Kollarımı hissetmiyorum dedim ben, hani oynatamıyorum falan. Hemen acile götürdüler abi. Baktılar ki kilitlenmiş kaslar. Kanamana baktılar, kalbe baktılar. Belki bu kalp kilitlenmiş, şey kas kilitlenmiş ne kalbi.
Mutlu
E kardeşim senin şey kilitlenmiş kardeşim, geçmiş olsun. Seni var ya doğrarım ha çocuk, rahat dur. Büyüyü aldırmadım gördünüz mü? Gıcık oldu. Meyve aldım ama şu vardı alsana kanka. Farm'a devam chat. beş yüz farm gaming.
Tohumlarım kök salancaya
Item bitti. Değil mi? Aynen. Item bitti. Buradan şey gideceğiz. Buradan yapıştıracağız Ejder'e. Smite koyalım, ölür bence ya. Base atalım. İyi vuruyor gerçekler. Bunu da alın bence. Telefonumu kaptırdım. Ta o zaman ha. Oha.
bize gebe.
Kanka on sene önce neredeyse lan. Tekerlek kedi dive'ın diyorsan on sene önce o. Üf, ne izleyici çıktı lan. Kaç ay izleyici. Kanka altı ay yani şöyle bence para biriktirip bir ay yapmak en mantıklısı. Cidden uğraşılmaz ya hani. Çok görüyorlar insan abi. Atakan'la şey var. Ejder hızlamamız lazım.
Umut var.
Atakan'ı vermeyelim. Oo, buraya yardım edin abi. Ne oldu? Evet, Ejder ve Atakan varken A D C yattı aşağı. Allah'ın cezası, ölüşe bak. Vardığımız var mı oraya? Yok. Geliyorum. Teleportu var mı? Yok. Geliyorum kanka.
Görünüş bazen aldatıcı olur.
Geldim ya.
Canlan.
Okey. Flash aldık. Oraya oynayamayız ya. Syndra da yok abi. Çok değişik bir olay var.
Adımlarını
Çalabiliriz ama zor. Aha bu şuna. Sattı. Atakan aldık. Buna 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 buna. Flash yok. Flash yok. Yapış yapış yapış. Kaçamaz. Yapış abi. Aldık Atakan'ı. Güzel. Bunun da flash'ını aldım. Soraka'yı niye kesmeye çalışıyorum biliyor musunuz? Silence ve peeling'i çok fazla. Kalmamız lazım ama şu adam orman döneyim ben bir ya.
hazırım. Ayak basılmamış yollardayım.
Ben geliyorum go. Buraya alalım mı? Geliyorum kanka. Bu önemli çünkü adam ormana delmiş olduk burada. Bayağı iyi olacak bize. Bunu da aldık geldim.
Az kaldı.
Güzel, Camille'i sevdim. All-in giriyor, takılıyor, rahat oynuyor. Ultim iki saniye. Syndra biraz oynak. Bu uzak kaldı gibi. Ne oluyor? Abi buraya oynasaydık. Çiçekler alın bari. O adama gelmiş bile. Syndra'nın oyuna katkı sağlaması gerekiyor. Syndra niye yok abi? Kafamda Taliyah var. Ben de anlamadım ne oluyor diye. Çocuğa yazar ya. Syndra yazar. Speed atıyor abi Atakan varken. Çiçekleri de verdik. F F'e basalım da belki insan olur ya çocuk. Bu kadar farm düşünüyor ama dostum ya.
Hmm, büyü nüfusu alacağız. Burası Syndra'ya yazar. Adamların hepsi gelmiş. Bizimki botta farm atıyor. Teleport yok. Oynayacağım kanka buraya oynayamazsın. Neyse. on beş ay mı yaptın? Oo. Zor iş ya. Vallahi zor iş. Watch time çalışıyor muymuş lan? İlk defa gördüm.
Daha görecek çok şey.
Kanka rica ediyorum katılır mısın oyuna objektiflerde? Ejder'de yoksun. Atakan'da yoksun. Hı?
Zararsız bir çiçek işte. Ah! Yaban ruhu. Canlan. Ne karmaşık bir dünya.
Hiç yazmayacağım adam ama yani trolleme bırakması lazım. Geliyorum kanka. Trolleme bırakması lazım. Çok büyük trollü oyunu. Geldim.
Tohumlarım kök salana dek.
Öldü o ya. Kaç. Hadi oyna.
Sen şöyle geç bakayım.
Alevine gitti. Kestim onu. Kesmiş.
Orman bana çok sürpriz.
Ulti bas gerekirse kuleye verme kanka. Bu kadar bedava kule vermeyin. Top da gidiyor. Tam T P geldi. Güzel. Nice nice nice. iki aldık.
Ateş.
Darius iyi kaçtı. Ya B K V asistan asker iki, evet dediğin gibi.
Umut vaat eden bir
Bir nüfus lazım ya bize. Var mı şey burada? Yokmuş. Ya bakıyorum ama yalandan. Ne abi buraya.
Görünüş bazen aldatıcı olabilir.
Buraya yardım edin. Yardım edin abi. Uyumayın. Uyuyorsunuz ama. Bot lane. Harbi uyuyorsunuz yani. Geliyorum. Geldim. Dayan geldim.
Hazır. Vakti yaklaşıyor.
Oğlum ne iğrenç çarpsın ya. Kaçma bir yere, gel buraya. Öl ya. Ezik herif. Bu ne abi? İğrenç herif ya. Buraya oynayamayacak mıyız? Kaçtın mı şimdi? Ulan gerine bak, ne iğrenç çar ya. Yürüdü gitti herif.
Adımlarını dikkate al.
Güzel meta. Baron var. Güzel meta chat, ne diyeyim ki?
Biraz
Vur şuna. Yok mu bir şey? Şaka gibi. Geliyorum.
biraz yaklaş. Canlan.
Abi Soraka ulti bastım. Tuttum bunu. Ulan Soraka, ulan Soraka. Onu da kes. Tamam güzel. Neş. Neş var. Neş alamaz mıyız? Yok ya zor Neş.
Olmamış yollarda yürü.
Neş zor ejder. Riskli ya. Emin miyiz?
Hazır ol.
Yarım var. Bot lane'leri var. Ultisi yok adamın ama. Gelmez de. Ejder de var. Ejder giremezler bence ya.
Biraz bekle. Ölüm çiçek.
Geldim. Şuna.
Az kaldı.
Yürüyemez.
Daha hızlı.
Neş, ejder.
Hazır ol.
Ejder'e bakalım. Geldim, bunu da alalım abi. Verme bir şey onlara. Ultim yok ama oynatmayız. Hmm.
Zararsız bir çiçek işte.
Ama canlı olsun. Abi niye çalıyorsun ki yani? Niye çaldın kanka? Özürlü müsün? Can da olsun diye uğraşıyoruz. Adam geliyor bizden malzeme çalıyor ya. Neyse. Vur şuna vur şuna vur. Şuna vur hadi. Şu boş yapma. Şuna vur da base atayım. Üstüne çok para var. Uğraşamayacağım sizin trollünüzle.
Karmaşıklarından kimse kaçamaz.
Bunu harcamam gerekiyor. Çok para var. Okey. Güzel. Zhonya burası. Orman dönelim. Fena domine ettik oyunu. Syndra'ı takip ettiği sürece kazanırız. dokuz bir herif. Yani takip etmesi gerekiyor. Başka bir şey yapması gerek yok.
Karmaşık bir dünya.
Botu da upgrade diyelim bence. Bunlar full M R kasmış. Bot upgrade de yapalım. İyi olur. Çok ya, gelecek adam olacak size. Vuracağız geçeceğiz yani. Zaten biz taşıyoruz. Yani on dört asistim var ama ağır taşıyorum oyunu. Ama base attım hani oradan gelene kadar zaten şuraya alıp gelsem daha mantıklı. Canım ciğerim benim. Mesela buff falan veriyorum ya. Red buff vereceğim şimdi size, rahat oynarsınız. Geldi red buff'ınız. Şimdi geliyorum. Flash'ım da var. Ve çalışıyoruz yani. Biraz yavaş oynayın. Yaklaşmasanız yeter. Darius'a da counterlanıyor. Geldim geldim geldim. Geldim, flash'ım var, geldim. Buraya oyna buraya oyna. Buraya oynayın lan, oynayın lan buraya. Abi çok iyi oynadım ama Talyan ultisi. Ama bitti, maç biter burada. Bitmesi lazım. Çok iyi oynadık burayı. Buraya oynayın Allah aşkına, oynayın burayı. Abi canlara bak, çıldıracağım. Kimse ölmedi mi? Öldürün abi. Kesin şurayı. Epik oynadık ya. Talyan ulti mahvetti bizi. dört kişi zıplattık chat. Vur abi vur. Bir şey olmadı.
Ha, o kessin onu. Kesemedi mi? Güzel. O da güzel. Yarın da ölmedi. Kamil kesiyor ya. Kesti Kamil buraya da. Tamam, bitti maç. Normal bir şey kalmadı ki. Darius bana ulti basmış. Darius ultisi de yokmuş orada. Güzel. Zhonya alsak var ya. Uf, fena fight'tı orası. Bitirin ya. Bitirin lan. Neyse. Garen lose aldı, seviniyorum. Koşmaya girmiş adam. Gıcık herif. Sinir'e fena fet. Hala ölmemiş herif. Helal olsun valla. <laughs> Adam bir kere ölmüş chat. Gerçi yani hepsi bana vurdu az önce. Ama dokunan yoktu. Bütün server üstümüze atladı abi bir anda. Zang zung zang zung. Hepsi bir anda bana geldi. İyi maçtı, iyi maçtı. Verelim Hanır'ı. İnsan geldi takım ondan. sekiz yıl mı oldu? Harbi yaşlanmışız kanka. Gerçi ben yaşlanmadım. Eller ateş ediyor. Kaç farm atmışım? iki yüz yirmi beş. Güzel farm da iyi. Bizde yaşlanma yok.